Bu Yasemin, kurumsal bir şirkette çalışıyor. Bakın yakası beyaz. Bu Ozan, yazılımcı, masa başı iş. Bu da Fatih, sporcu. Buysa Filiz, öğrenci. Ve tabii ki Doktor Mehmet. Hepsinin ortak bir derdi var. Her daim uyanık kalabilmek, daha çok çalışmak, daha dinç olmak zorundalar. Bunun için kahveden güç alıyorlar. Ama sert kahve içerken ağızlarının tatlarının kaçmasını da istemiyorlar. Ve markamız Taft. İsviçreli bilim insanlarına göre dünyanın en yüksek kafeinli, yani en güçlü kahvesi. Şaka yapmıyoruz, işte belgesi. Bir özelliği daha var. Aşırı sert ve güçlü olmasına rağmen yumuşak içimli. Taft'ın bu meslek grupları başta olmak üzere uyanık kalmak isteyen herkese ulaşması, marka bilinirliğini ve satışlarını artırması gerekiyordu. Ama bütçesi oldukça kısıtlıydı. Peki biz ne yaptık? Kısıtlı bütçemizi en efektif şekilde kullanabilmek için hedef kitlemizi özenle belirledik. Arama hacimlerini inceleyip pazardan pazartesi öğlene kadarki reklam frekansımızı diğer günlere nazaran artırdık. Üniversiteye giriş, K P S S, ALES gibi sınav takvimlerini belirleyip sınava hazırlananlara özel tasarlanmış reklamlarımızı gösterdik. Nöbet değişim saatlerinde doktorlara, hemşirelere kendimizi hatırlattık. Yazılımcıları da unutmadık. Uykuya en yakın oldukları anda karşılarında biz vardık. Gün gün, saat saat arama trendlerine göre bütçe optimizasyonu gerçekleştirdik. Bilinirliğimizin oldukça düşük, rekabetinse bir o kadar yüksek olduğu bu zor kategoride aylık on bir bin lira bütçeyle sadece altı ayda on binden fazla yeni satış yaparak bir nokta iki milyon liralık rekor ciroya imza attık. Reklamlarımız yirmi bir milyon kişiye erişti ve toplam yedi yüz bin oturum gerçekleşti. R O A S'ımız on sekiz virgül yirmi altı oldu ve yüzde bir nokta elli bir dönüşüm oranı elde ettik. Eh, afiyet olsun.